Süper Eddie arka bahçeyi uçan dairelere karşı savunuyor.
Söz veriyorum.
Ve tüylü canavarlara. Eddie tüm gücünü kullanıyor.
Bahçeyi dağıtmak için olabilir mi?
Bahçeyi dağıt.
Eddie'yi toparlamaya yardım edeceğine söz verdin.
Edeceğim. Şeye ihtiyacım var. Bahçeyi başka yerlerden gelen canavarlara karşı korumaya.
Görünüşe göre bizim bahçeyi Süper Eddie'den kurtarmamız gerekiyor.
O kadar da dağınık değil canım. Aha, vay canına. Bunu buraya kim bıraktı?
Sen bıraktın.
Tamam. Toparlamaya yardım edeceğim ama önce yapmam gereken bir şey var.
Neymiş bakalım?
Ormanda yeni bir maceraya açılmak. Hey arkadaşlar, kim benimle ormana gelmek ister?
Tamam, olur. Harika. Gidelim.
Hayır, sanırım ben gelmeyeceğim.
Ben de.
Neden? Çok eğlenceli olacak.
Tamam, geleceğim ama sonra burayı toparlamak zorundayız.
Tamam peki. Söz veriyorum. Hadi çal Ziggy. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Beni bekleyin.
Ah.
Hey, o kraliçenin korumalarından biri değil mi?
Affedersiniz, affedersiniz. Çok acelem var. Bu yumurtayı taş tahta kadar yuvarlamam gerekiyor çocuklar.
Neden yumurtanı taşımıyorsun?
Koşabiliyorum ama taşımak biraz zor oluyor. Keşke yumurtamı taşımama yardım edebilecek genç cesur bir grup arkadaşım olsaydı.
Biz cesuruz. Senin yumurtanı taşıyabiliriz.
Ah, taşır mısınız?
Taşır mıyız?
Taşır mıyız?
Tabii ki. Ne kadar zor olabilir ki?
Aa, çok memnun olurum. Onunla ilgileneceksiniz değil mi? Son derece kırılgan ve hassas. Sonuçta bir yumurta.
Endişelenme. Süper Eddie icabına bakacak. Ona fazladan özen göstereceğimize söz veriyorum.
Aa, teşekkür ederim.
Taş taht ne kadar uzakta?
Aa, Epey uzakta.
Ne kadar?
Şu uzaktaki en uzun ağacı görüyor musunuz? Ve en arkasındaki tepeyi? İşte onun da ötesinde kayalıklardan ve düşen ağaçlardan söz etmiş miydim?
Aa?
Gitmeliyim. Güle güle ufaklık, ben gelmeden kırılma.
Neye ihtiyacımız olduğunu biliyorum. Bu bizi taş tahta götürecek. Herkes yumurta taşıyıcı servisine binsin.
Hadi güzel ve yavaş.
Aa!
Ay, oh.
Eddie yavaşla. Arkada yumurta olduğunu unuttun mu?
Sakin ol. Süper Eddie her zaman hazırdır. Ne yaptığımı biliyorum. Aa, yolun sonu.
Yakaladım, yakaladım. Aa, yakalayamadım.
Süper Eddie kurtarmaya gidiyor.
Eddie!
Oo, sona kalan dona kalır. Olamaz. Yumurta! Yakaladım.
Düşen ağaçların sesleri adına. Neler oluyor burada?
Şimdi bunu deneyin maymunlar.
Aa, hayır.
Eddie, yumurtayla ilgileneceğine dair söz vermiştin. Unuttun mu?
Sakin ol. Onlar sadece maymun. Ne olabilir ki? Gördün mü?
Ah, artık gidelim Eddie, hadi.
Eddie!
Eddie.
Sadece yakalamaca oynuyoruz. Aa.
Yakalayın maymunları.
Nereye gitti? Aa, hayır. Hepsi birbirinden farklı. Bizim yumurtamız neye benziyordu hatırlayan var mı acaba?
Pembe tonlarındaydı.
Evet, küçük mavi noktaları vardı.
Doğru.
Ve kırmızı bir çizgisi vardı. Buralarda bir yerde olmalı.
Buldum.
Tamam.
Yaşasın Tessa.
Ben alırım.
Asla.
Ne demek istiyorsunuz? Yumurtayı buraya kadar ben getirdim.
Evet, neredeyse kırıyordun. Bundan sonra yumurtayla birlikte ilgileneceğiz.
Haklısınız sanırım. Biraz saçmaladım. Evet. Daha dikkatli olmaya çalışacağım. Söz veriyorum.
Ha? Sanırım gitsek iyi olur. Yumurta çatlamak üzere.
Ama çatlamadan önce zamanında nasıl oraya varacağız?
Nasıl gideceğimizi biliyorum. Bunun için biraz dala ve bir sürü yaprağa ihtiyacımız var. Buradakiler işimize yarayabilir.
Eddie!
Ah, başardınız. Ah, yaşasın. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Zamanlamamız nasıl ama?
Vay canına, bebek deve kuşu çok komik görünüyor.
<laughs> O bebek deve kuşu değil.
Dinozor olduğunu mu düşünüyorsun?
Bence büyük yeşil bir tavuk.
Bence bir timsah.
Vay vay, ne kadar iyi bir hayal gücün var.
Majestelerini takdim ediyorum. Kraliçemiz.
Majesteleri.
Anne, anne.
Benim küçük bebeğim, başardın. Sağlıklısın.
Yani bu senin yumurtan mıydı?
Tabii ki.
Bu güvenilir yumurta taşıyıcıları yumurtanızı benim yerime getirdi. Sözlerini tuttular efendim.
Size minnettarım.
Süper Eddie yine günü kurtardı.
Aha, aha.
Yani Süper Eddie arkadaşlar olmasaydı bunu başaramazdı. Sözümü tutmam için bana yardım ettiler.
Bu durumda hepiniz benimle birlikte bir şeyler içip yeni gelen küçük bebeğimi kutlamaya davetlisiniz.
Evet.
Aa, soğuk bir içecek. Ormanda yaptığım uzun yürüyüşten sonra tam da ihtiyacım olan şeydi.
Eddie.
Sanırım o susamış Eddie.
Eddie. Eddie.
Al bakalım küçük bebek.
Sanırım Eddie yeni bir arkadaş edindi. Eddie.
Şuranın haline bakın.
Merak etme Sofie. Bu sefer ben toparlayacağım. Süper Eddie her zaman sözünü tutar.
Aa, Eddie. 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 Sözünde duruyor olman çok güzel ama neden yavaşça toplamıyorsun? Biz de sana yardım edebiliriz.
Tamam. Kaplumbağa hızında ilerleyeceğim.
<laughs>